Ben bir liseli olarak üniversite hayatını gerçekten çok istiyorum ve üniversite hayatına geldiğimde kesin olarak eğitim için yurt dışına çıkacağım. Bunun için ülkelerin araştırmasını yapıyorum ama belli bir sınıflandırma sistemim var. Mesela bu şartlar güçlü bir ülke olacak, dili kolay öğrenilen bir ülke olacak, birçok devlete özellikle savaşlardan uzak olacak, yaşamı kolay olacak, laik ve demokrasi bir ülke olacak, insanları kibar olacak, kültürü çok etkileyici olacak. O zaman hazırsanız targetladığım devletlere bakalım. Benim Asya'daki tek favorilerimden biri olan Bhutan'la başlayalım. Bhutan gibisi yok. Bhutan'da hayvan kesemezsiniz. Bu kurban olur, yılbaşı kesesi olur, fark etmez. Bir de adamlar kültürlerini koruyorlar, barışık bir şekilde yaşıyorlar. İnsanlar çok kibar, saygılı, efendi diyebiliyorum. E paramız iki kat daha değerli. Sadece ben bir Türk olarak Latin bir alfabeden başka bir alfabeye geçmekten bu konu birazcık beni zorlar ama hallederiz, sıkıntı yok. Coğrafyaya baktığımız zaman Çin, Hindistan'la komşu, birkaç yüz kilometre ötede Nepal, Bangladeş var ve biraz daha ötesinde Myanmar var. Bugün için konuşursak savaştan uzak bir coğrafyada yaşıyorlar ve kendi topraklarında bağımsız kültürlerini korumayı başardılar. Bizim Türkiye aynı Bhutan gibi olsaydı Z kuşağı ağzına sıçardı herhalde. Çünkü Türkiye'deki Z kuşağı o kadar saçma sapan şeyler yapıyor ki. Her yıl bir ünlü şey değiştiriyorlar. Önce Among Us geldi, sonra unutuldu. Sonra Squid Game geldi, unutuldu. Sonra göbeğini sallayarak sanırım dans eden adam da unutuldu. Şimdi de Z kuşağının şikibidi tuvalet akımı var. Yani her yıl başka bir saçmalık. Bu şikibidi tuvaletler de unutulur, yarın başkası da gelecek. O da unutulacak, başka bir şey. Ya böyle devam edecek arkadaşlar. Hiç durmayacak. Ama bu on sene yirmi senede değil, her yıl değişecek. Her yıl. Sadece bir buçuk sene önce Squid Game ünlüydü, şimdi unuttular lan. Oysa sadece bir buçuk sene geçti. Yani anlattıklarımın özeti, biz maalesef kültürsüz bir medeniyetiz. Şimdi ikinci ülkeye geçelim. Brezilya benim daha çok sevdiğim ülke Bhutan'a göre. Coğrafyası da şöyle ya, Allah aşkına bu ne? Adamların futbola o kadar sevgileri var ki tüm Brezilya eyaletlerin kendi ligleri var. Kupalar da var ve her eyalette çok fazla takım bulunuyor. Milli takıma zaten girmek istemiyorum lan. Gerek yok çünkü Brezilya'da tüm turnuvalara katıldılar ve beş kez dünya şampiyonu oldular. Uzun yıllardır dünyada şampiyon olamasalar da onun boyunu geçen bir ülke yok. Futbol sevdaları var, coğrafyaya baktığımızda savaşlardan uzaklar. Hem de çok uzaklar. Güçlü ülkelere, örneğin Amerika'ya, Çin'e, Rusya'ya çok uzaklar. Mevcut konumun açık ara farkla en güçlü ülkesi. E dili Portekizce, rahatça öğrenebileceğim bir dil. Adamlar kendi halinde geçinip gidiyorlar. Sao Paulo burada. Brezilya'nın Antalya'sı Rio de Janeiro burada. Brezilya'nın başkenti Antep gibi planlanmış bir şehir olan Brasilia burada. Dünyanın en uzun sahili burada. Ünlü bir insan heykeli burada. Mevcut kıtanın en büyük ormanlarından biri olan Amazon ormanı burada ve Amazon ormanları tarafından büyük bir nehir akıp geçiyor. Daha ne olsun? Üçüncü ülkemiz bir ülke değil, Avustralya kıtası. Bu ülkelerini bir araya aldım çünkü hepsinin özellikleri bence aynı. Resmi dil İngilizce. Bütün ülkelerden uzaklar ve savaşlardan kaçınıyorlar. Hiç kimse bu ülkelerden nefret etmiyor. Hele Avustralya devletinden sekiz bin dört yüz kilometre doğusunda Güney Büyük Okyanus'un küçük adalarına bakacak olursak Çok sakin ülkeler, savaş olmuyor. Target alınabilecek bir ülke değil, insan az. Örneğin şu an bahse geçen ülkelerden birisi olan Cook Adaları'nın başkentinin nüfusu bizim Kemer'deki Çamyuva'nın nüfusundan daha az. Düşünün ya, bir ülkenin başkentindeki nüfus ne kadar az olabilir. Bak daha finale gelmediniz, onu söyleyeyim. Cook Adaları'nın böyle birazcık daha doğusuna, biraz daha güneye giderseniz Pitcairn Adası karşınıza çıkar. Burası Birleşik Krallığa bağlı özel küçük bir ada devleti. Pitcairn Adaları dört tane adadan oluşur fakat bu dört island'dan sadece bir tanesinde yaşam var. Ve bu tek adada Pitcairn'in tek aynı zamanda başkenti olan bir şehir bulunur. İsmi Adamstown ve Pitcairn'in başkenti Adamstown'daki insan nüfusu Antalya'ya bağlı Kemer ilçemizin köyü olan Ovacık nüfusundan daha az. Yaklaşık elli altmış kişi. Hatırlarsam orada bir market vardı, bir pizzacı vardı, bir de sanırım okul vardı ve okulda yalnızca ve yalnızca üç öğrenci var. Ne kadar garip değil mi? Ovacık bir devlet olsa bu kadar küçük bir devlet olamaz lan. Fakat tek sıkıntı orada üniversite yok. <laughs> Ama bilmiyorum, belki oradaki bazı mikrouluslarda üniversite vardır. Mutlaka olmalı bence. Neyse, son olarak Amerika Birleşik Devletleri. Savaş olduğunda savaşmak yerine bu savaşları fırsata çeviren bir ülke. Modern mimarisi, doğanın güzelliği, süper güç olan bir devlet, resmi dil İngilizce, Los Angeles, New York, Chicago gibi dünyanın en ünlü şehirlerinden birkaçı burada. İnsanların tamamı burada müstakil evde yaşıyorlar ya. Birçoğu öyle. Adamlar planlı şehirler yapıyor. Senin Türkiye mimarisi olarak koskoca Avrupa'nın en büyük şehri olan İstanbul'a vermediğin değeri adamlar köye veriyor lan. Valla üniversite için Minnesota ya da Florida olabilir. Kaliforniya'da olur. Açıkçası uzun araştırmalar sonucunda seçtiğim ülkeler bunlardı. Siz de yorumlar kısmında kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Benden bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz.